Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki şiş örgü modeli paylaşacağım. İp olarak şöyle ince bir ip kullanacağım. Bebe yünü 3 numarada şiş kullanacağım. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimizin ilmek sayısı 2, 2 ve katlarından oluşuyor. Şimdi önce altına bir lastik yapalım. Sonra modelimize geçelim. İlmeklerimizi attıktan sonra ilk ilmeğimden örmeye başlıyorum. Şimdi lastiğini yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. 2, 4, 6. Bu 6 ilmeğimi de haroşa yapacağım. Kenar patı olarak düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Modelimi çevirdim. Burası kenar patımız. Yelekte. Yelek modeli olarak yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğim kenar patım. Sonra tekrar bakın tersimi ters öreceğim. Düze geldiğim zaman düzü şöyle arkasından örmeden alacağım. Ters örüyorum. Düz ilmeğimi arkadan örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Düz ilmeğimi arkadan örmeden şişimi aldım. Düzleri arkasından örmeden alıyoruz. Ters örüyorum. Düzü örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Düzü örmeden aldım. Tersimi ördüm. Düzü örmeden aldım. Tersimi ördüm. Düzü örmeden aldım. Ve kenar ilmeğimi örerek bitirdim. Modelimin arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Ters, düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde altına Tekstil tipi lastik yapmış olduk. Bu lastiğinizi istediğiniz boya gelene kadar çalıştıktan sonra model üzerinde yapabiliriz. 2, 4, 6 kenar patım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Modelimi çevirdim. Bakın şöyle bir lastiğimiz oluşuyor. Burası da kenar patımız olarak ilerleyecek. Dediğim gibi bu lastiği istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben sadece başlangıcını gösterdim. Şimdi modele geçiyorum. Modelin birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 6 tane kenar patım. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6 kenar patımı ördüm. Şimdi modelimizin ilmeklerine geçiyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Yani bütün ilmeklerimiz düz. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor demiştim. Modelimin birinci sırasındayım. 4 sıradan oluşan bir model. Modelimin ikinci sırasındayım. Arka yüze geçtim. İlmeklerimi ters öreceğim. 2, 4, 6. 6 kenar patım. Bunu haroşa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi modele şekil vereceğiz. Önce kenar patımı örüyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi modelimize geldik. Üçüncü sırasındayım modelimin. İkisini bir kestim. İki ilmeğimin ikisini bir kestim. İkisini bir kestim. İlmeklerimizi 2 2 kesiyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. Bakın ilmeklerimizi 2 2 keserek azalttık. Şimdi tersinden de ilmeklerimizi tekrar artırma işlemi yapacağız. Burada dikkat edeceğiniz püf noktası, başında artıracağız, sonunda artırma yapmayacağız. Buna dikkat edelim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi bakın şöyle artırıyorum. Tekrar düz örüyorum. İlmeğimi şu aradan şöyle şişime takıp artırıyorum. Tekrar ilmeğimi düz örüyorum. Artırmamı yaptım. Düz ördüm. Artırmamı yaptım. Düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmeği düz örüyorum. Artırmamı yaptım. Düz ördüm. 2, 4, 6 kenar patımız. Artırmamı son kez yapıyorum. Düz örüyorum. Bakın bu arada artırma yapmıyoruz. Buna dikkat edin. 2, 4, 6 kenar patımız. Artırma işlemi bitti ve kenar patını yapıyorum. Yeleklerinizde de bu şekilde yapın. Sonunda artırma yapmıyoruz. Ve modelimizi bir kere kurmuş olduk. Şimdi bir kere daha kuralım. Tabii ki modelimiz belli değil. Ördükçe kendini gösteren güzel bir model. Önce kenar patımı yapıyorum. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin arka sırasındayım. İlmeklerimi ters örüyorum. İkinci modelimizi kuruyoruz. İlmeklerimizi ters örelim.
2, 4, 6 ilmeğim de kenar patım. Bunları haroşa yapıyorum. Şöyle bakalım modelimize. Altı lastik modelimiz, kenar patımız. Şimdi modelimizi şeklini vereceğiz. 6 ilmek kenar patını yaptım. İlmeklerimi 2 2 kesiyorum modelde. 2 ilmeğimi bir kestim. 2 ilmeğimi bir kestim. Model kolay, basit bir model ama artırmalarınıza dikkat etmezseniz modelde ilmek sayınızda artırma olur. Şekil bozukluğu olur. Başında artırma yapıyoruz, sonunda artırma yapmıyoruz. Orayı da göstereceğim bir kere daha. 2 2 ilmeklerimi kestim. Şu aradaki artırma yapmıyoruz. Burada artıracağız, burada artırmayacağız. Modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk artırmamızı yapıyoruz. Şu aradan bir ilmeğimi aldım. Birinci artırmamı yaptım. Başında artırdık, sonunda artırmıyoruz. Buna dikkat edin. Artırmalarımı yapıyorum. Modelin kendi ilmeğini örüyorum. Aradan artırma ilmeğimi çıkartıyorum. Şimdi sonunu da göstereceğim. 2, 4, 6. Bakın bu aradan çıkardık. Hemen buradan artırma yapmıyorum. Burası sonu oluyor. Artırmamızı yapmadan kenar patımızı yapıyoruz. Yeleklerinize de bu şekilde, hırkalarınıza, bluzlarınıza da bu şekilde modeli kurarsanız modelimizde artırma olmaz, kayma olmaz. Bu şekilde çok düzgün olacaktır modelimiz. İkinci modelimizi de tamamladım. Kenar patım, modelim ve altındaki lastiğim. Ben modelimi büyük bir parça ördüm. Daha net anlaşılır. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Şöyle göstereyim modeli. Bakın modelimizde kesinlikle kayma yok.
Bunu da 2,5 numarayla ördüm. Şöyle yeleklerinizde duran şekli. Süveter de yapabilirsiniz. Yakadan başlamalı, yeleklerinizde duran şekli. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz güzel, kolay, basit iki şiş örgü modeli. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.